Sectech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le Ratel Medya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sırada yılın öncü güneş enerjisi organizasyonu markası var. SOLAREX İstanbul. Marka adına proje yöneticisi Yasemin Terle'yi buraya davet ediyorum efendim, alkışlarınızla. Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun efendim.
Öncelikle herkese keyifli akşamlar diliyorum. Ve bu organizasyona ev sahipliği yapan Sectech Endüstriyel, Ratel Medya ve Luna Medya ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler bugün bu ödülden daha fazlasını alıyoruz aslında. Bundan tam 17 yıl öncesinde hiç olmayan bir sektörün organizasyonuna soyunmuştuk. Güneş enerjisi, evet, termal solar da ülkemizde mevcuttu ancak enerji üretimi anlamında ne yazık ki bulunmuyordu. 17 yıl önce Almanya'da katılım sağlamış olduğumuz ilk tanıtım organizasyonunda ülkemizle ilgili bir kapak vardı ve bu kapak şuydu: Türkiye güneşinin kıymetini bilmiyor. <laughs> Bugün burada dünyanın 3. sırasını almış gelişen Ar-Ge teknolojileri ve sanayicisiyle birlikte kendi enerjisini üreten ülkenin yanı sıra Türkiye artık dünyaya enerji saçıyor. Ve her geçen gün birinciliğe gidecek kadar gelişen sanayisi ve ekonomisiyle her geçen gün dışa bağımlılığına son veriyor. Bu organizasyonda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca sektör firmalarımıza herkese keyifli akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Son bir hafta 10 günde enerji bayağı yükselmiştir ama değil mi ülkemizde? Evet, bayağı yüksek enerji var. <laughs> Gerilim hattı hatta. Evet. Tebrik ediyoruz alkışlarla.
Tebrik ediyoruz.